Bismillahirrahmanirrahim. Ulaşmaz desti edebi garbı hevesbarı hevakârı dehadar. De'bi edep, ebet müddet, Kur'an-ı ziyabarı şifakârı hüdadar. Kamilin insanların zevk-i mealisini hoşnut eden bir halet, çocukça bir hevese, sefihçe bir tabiat sahibine hoş gelmez, onları eğlendirmez. Bu hikmete binaen bir zevk-i süfli, sefih, hem nefsi ve şehvani içinde tam beslenmiş, zevk-i ruhiyi bilmez. Avrupa'dan tereşşuh etmiş şu hazır edebiyat, romanvari nazarla Kur'an'da olan letaif-i ulviyet, mezayâ-yı haşmeti göremez, hem tadamaz. Kendindeki miheki ona ayar edemez. Edebiyatta vardır üç meydanı cevelan. Onlar içinde gezer, haricine çıkamaz. Ya aşkla hüsündür, ya hamaset ve şehamet, ya tasvir-i hakikat. İşte yabani edepse hamaset noktasında hakperestliği etmez. Belki zalim nev-i beşerin gaddarlıklarını alkışlamakla kuvvetperestlik hissini telkin eder. Hüsün ve aşk noktasında aşkı hakiki bilmez. Şehvet engiz bir zevki nefislere de zerk eder. Tasvir-i hakikat maddesinde kainata sanat-ı ilahi suretinde bakmaz, bir sıbgay-ı rahmani suretinde göremez. Belki tabiat noktasında tutar, tasvir ediyor, hem ondan da çıkamaz. Onun için telkini aşkı tabiat olur. Maddeperestlik hissi kalbe de yerleştirir, ondan ucuzca kendini kurtaramaz. Yine ondan gelen dalaletten neş'et eden ruhun ızdırabatına, o edepsizlenmiş edep müsekkin hem münevvim, hakiki fayda vermez. Tek bir ilacı bulmuş, o da romanlarıymış. Kitap gibi bir hayy-i meyyit, sinema gibi bir müteharrik emvat, meyyit hayat veremez. Hem tiyatro gibi tenasühvari mazi denilen geniş kabrin hortlakları gibi şu üç nevi romanları ile hiç de utanmaz. Beşerin ağzına yalancı bir dil koymuş, hem insanın yüzüne fasık bir göz takmış, dünyaya bir alufte fistanını giydirmiş, hüsnü mücerret tanımaz. Güneşi gösterirse sarı saçlı güzel bir aktrisi kariye ihtar eder. Zahiren der, sefahet fenadır, insanlara yakışmaz.
Netice-i muzırrayı gösterir. Halbuki sefahete öyle müşevvikane bir tasviri yapar ki, ağız suyu akıtır, akıl hakim kalamaz. İştihayı kabartır, hevesi tehyic eder. His daha söz dinlemez. Kur'an'daki edepse hevayı karıştırmaz. Hakperestlik hissi, hüsnü mücerret aşkı, cemalperestlik zevki, hakikatperestlik şevki verir, hem de aldatmaz. Kainata tabiat cihetinde bakmıyor, belki bir sanat-ı ilahi, bir sıbgay-ı rahmani noktasında bahseder, akılları şaşırtmaz. Marifet-i sani'in nurunu telkin eder, her şeyde ayetini gösterir. Her ikisi rikkatli birer hüzün de veriyor, fakat birbirine benzemez. Avrupa-zade edepse fakdül ahbaptan, sahipsizlikten neş'et eden gamlı bir hüznü veriyor, ulvi hüznü veremez. Zira sağır tabiat hem de bir kör kuvvetten mülhemane aldığı bir hissi hüznü gamdar, alemi bir vahşetzar tanır, başka çeşit göstermez. O surette gösterir, hem de mahzunu tutar, sahipsiz de olarak yabaniler içinde koyar, hiçbir ümit bırakmaz. Kendine verdiği şu hissi heyecanla gitgide ilhada kadar gider, tatile kadar yol verir, dönmesi müşkil olur, belki daha dönemez. Kur'an'ın edebi ise öyle bir hüznü verir ki, aşıkane hüzündür, yetimane değildir. Firakul ahbabdan gelir, fakdül ahbabdan gelmez. Kainatta nazarı kör tabiat yerine şuurlu hem rahmetli bir sanat-ı ilahi onun medarı bahsi, tabiattan bahsetmez. Kör kuvvetin yerine inayetli, hikmetli bir kudret-i ilahi ona medarı beyan. Onun için kainat vahşetzar suret giymez. Belki muhatab-ı mahzunun nazarında oluyor bir cemiyeti ahbab, her tarafta tecavüp, her canipte tehabbüp, ona sıkıntı vermez. Her köşede istinas, o cemiyet içinde mahzunu vaz ediyor. Bir hüznü müştakane, bir hissi ulvi verir, gamlı bir hüznü vermez. İkisi birer şevki de verir. O yabani edebin verdiği bir şevk ile nefis düşer heyecana, heves olur münbasit, ruha ferah veremez.
Kur'an'ın şevki ise ruh düşer heyecana, şevki maali verir. İşte bu sırra binaen şeriat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam lehviyatı istemez. Bazı alat-ı lehvi tahrim edip, bir kısmı helal diye izin verip, demek hüznü Kur'ani veya şevki tenzili veren alet zarar vermez. Eğer hüznü yetimi veya şevki nefsani verse alet haramdır. Değişir eşhasa göre herkes birbirine benzemez. Dallar semeratı rahmet namına takdim ediyor. Şecere-i hilkatin dalları her tarafta semerat-ı niamı ziruhun ellerine zahiren uzatıyor. Hakikatte bir yed-i rahmet, bir desti kudrettir ki o semeratı o dalları içinde sizlere uzatıyor. O yed-i rahmeti siz de şükür ile öpünüz. O desti kudreti de minnetle takdis ediniz. Fatiha'nın ahirinde işaret olunan üç yolun beyanı. Ey biraderi pür emel! Hayalini ele al, benimle beraber gel. İşte bir zemindeyiz. Etrafına bakarız, kimse de görmez bizi. Çadır direkleri hükmünde yüksek dağlar üstünde karanlıklı bir bulut tabakası atılmış. Hem o dahi kaplatmış zeminimizin yüzü, müncemit bir sakf olmuş. Fakat altı yüzü açıkmış. O yüz güneş görürmüş. İşte bulut altındayız, sıkıyor zulmet bizi. Sıkıntı da boğuyor, havasızlık öldürür. Şimdi bize üç yol var. Bir alem-i ziyadar, bir kere seyrettimdi bu zemini mecazi. Evet, bir kere buraya da gelmişim. Üçünde ayrı ayrı gitmişim. Birinci yolu budur. Ekseri buradan gider, o da devri alemdir, seyahata çeker bizi. İşte biz de yoldayız, böyle yayan gideriz. Bak şu sahranın kum deryalarına nasıl hiddet saçıyor, tehdit ediyor bizi. Bak şu deryanın davari emvacına, o da bize kızıyor. İşte elhamdülillah öteki yüze çıktık. Görürüz güneş yüzü. Fakat çektiğimiz zahmeti ancak da biz biliriz. Of, tekrar buraya döndük, şu zemini vahşetzar, bulut damı zulmettar.
Bize lazım revnakdar eder kalpteki gözü bir alemi ziyadar. Fevkalade eğer bir cesaretin var, gideriz de beraber bu yolu pür hatakar. İkinci yolumuzu tabiat-ı arzı deleriz, o tarafa geçeriz. Ya fıtri bir tünelden titreyerek gideriz, bir vakitte bu yolda seyrettim de geçtim binaz ve pür niyazi. Fakat o zaman tabiatın zemini eritecek, yırtacak bir madde var idi elimde. Üçüncü yolun o delili mucizi, Kur'an onu bana vermişti. Kardeşim, arkamı da bırakma, hiç de korkma. Bak, ha şurada tünelvari mağaralar, tahtel arz akıntılar beklerler ikimizi. Bizi geçirecekler. Tabiat da şu müdhiş cumudiyeleri de seni hiç korkutmasın. Zira bu abuz çehresi altında merhametli sahibinin tebessümlü yüzü. Radyumvari o maddeyi Kur'ani ışığıyla sezmiştim. İşte gözüne aydın ziyadar aleme çıktık. Bak şu zemini pürnazi, bu fezai latif şirin, yahu başını kaldır, bak semavata ser çekmiş, bulutları da yırtmış, aşağıda bırakmış. Davet ediyor bizi şu şecere-i tuba, meğer o Kur'an imiş. Dalları her tarafa uzanmış, tedelli eden bu dala biz de asılmalıyız. Oraya alsın bizi. O şecere-i semavi bir timsali zeminde olmuş, şer'i enveri. Demek zahmet çekmeden o yol ile çıkardık bu alemi ziyaya, sıkmadan zahmet bizi. Madem yanlış etmişiz, eski yere döneriz, doğru yolu buluruz. Bak, üçüncü yolumuz şu dağlar üstünde durmuş olan şehbazi, hem de bütün cihana okuyor bir ezanı. Bak müezzin-i azama, Muhammedül Haşimi aleyhisselatü vesselam, davet eder insanı alemi nuru envere. İlzam eder niyaz ile namazı, bulutları da yırtmış, bak bu hüda dağlarına, semavata ser çekmiş, bak şeriat cibaline, nasıl müzeyyen etmiş zeminimizin yüzü gözü. İşte çıkmalıyız buradan himmet tayyaresiyle, ziya nesim orada, nuru cemal orada. İşte buradadır Uhudu tevhid, o cebeli azizi. İşte şuradadır cudi-i İslamiyet, o cebeli selamet.
İşte Cebelül Kamer olan Kur'an-ı Ezher, Zülal-i Nil akıyor o muhteşem menbadan, iç o ab-ı lezizi. Fetebârekallahu ehsenul hâlikîn ve âhiru da'vâna enilhamdülillahi rabbil âlemîn. Ey arkadaş! Şimdi hayali baştan çıkar, aklı kafaya geçir. Evvelki iki yolun mağdup ve dallin yolu, hataları pek çoktur, kıştır daim güz, yazı. Yüzde biri kurtulur, Eflatun, Sokrat gibi. Üçüncü yol sehildir, hem karibi müstakimdir. Zayıf, kavi, müsavi. Herkes o yoldan gider. En rahatı budur ki, şehit olmak ya gazi. İşte neticeye gireriz. Evet, dehayı fenni, evvelki iki yoldur ona meslek ve mezhep. Fakat hüdayı Kur'ani, üçüncü yoldur onun sırat-ı müstakimi, İsal eder o bizi. Allahümme ihdines sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim, velezzâllîn. Amin.